Evet, Luzern'in ünlü ahşap köprüsü sağ tarafımızda. Köprüden mi geçelim Özge Hanım?
Olabilir.
Evet, Luzern'in en ünlü eseri. Yakın tarihte yanmış olmakla birlikte tekrar hızlı bir şekilde ahşap köprüyü yeniden yaptılar. Bu köprünün bir diğer özelliği ise şu, içerisinde önemli ressamlara ait tabloların bulunması. Luzern'in ahşap köprüsünün önceki yangın sırasında bir kısım tablonun maalesef zarar gördüğünü yetkililer, ilgililer belirtiyor. Şu anda Luzern Gölü'nü görüyoruz. Gerçekten çok güzel bir şehir. Sağ tarafımızda ise Old Town olarak adlandırılan eski şehir bölümü yer almakta. Şimdi ahşap köprüye doğru ilerliyoruz. Evet, üst tarafta tabloları görüyoruz. Resim sanatı da bu güzel köprüyle beraber ihmal edilmemiş. Diğer taraftan sağlı sollu e, Luzern manzarasını izlemekteyiz.